Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin yazdığınız olan hashtag Saidingörevlerini yapacağız. İlk olarak buraya montaj yapabilsem yapacağım, onları ne yazdıysa siz de görün. Ama ilk önce kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. İlk görev en yüksek kupalı karakterinle, o da Shelly, isterseniz bakın. İşte bu değil, bu en çok Shelly. En çok kupalı karakterinle maça gir. Savaş topuydu. Savaş topuna gir. Eğer birinci olamazsanız adını şanssız Said yap. Ben yaparım bu görevi bence. Ama Shelly burada gitmiyor ya. Neyse başlayalım. Birazdan ben Shelly ile olan bir görev daha gelecek arkadaşlar. Ben hepsini okumuştum, öyle gördüm. Bir arkadaş baya bir zor görev vermiş. 10 savaş topunda yapacağım ben birbiriyle. Çünkü hesaplaşmada yenilme ihtimalim var. Bir bekle ya, bir bekle. Mermi dolmuyor, geç doluyor. Bizim takım iyi olmuyor, yenildik. Arkadaşlar bu hesabımda taş olmadığı için, az olduğu için hileli hesabımın ismini değiştireceğim sadece. Salih geldi. Öl, öl, öl artık, öl, ölmüyor bu Frank ya. Arkadaşlar söylediğim için video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Dün 30, 34 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi gidelim bu gol atalım. Hesap çekilişe katılmak için arkadaşlar video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Atıyordum ya, yenildik. Ne bilmiyorum. Yenilmesek iyi olacak. İsmini öyle yapmak istemiyorum ya. Buradan tuttuk. Atamadı. İyi. Ölsen. Hiper iyi. Öldük. Öldük. Hiper iyi savaşıyor. Bir tane hiper ya, evet. Ben de öyle. Aksesuarım da var diye çabuk gidiyorum. Saldırmayın, saldırın. Ben şunu öldüreyim. Sen bizimkini öldüreyim. Helal be, helal, onu ver bana, ver ver. Lan lan. Öl sen bir, öl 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 öl. Bir tane daha ulti. Atacaktık ya. Bana geç verdi topu. At ya at. O kadar savaştık, atamadı golü. Ben sana ne diyeyim ya.
Ben de saldırı yapalım. Bunlar bize bayağı bir saldırı yaptı. Ulti ulti. Öleceğiz öleceğiz. Öleceğiz öldük. Hiper ayağı alabilir, o da öldü. Ya ismimi şanssız Said yapmak istemiyorum. Neyse yenildik. Şöyle burada çekim dedim şimdi. Neyse ben diğer hesabıma geçeyim. O hileli olanı. Bir dakika. Maç geçeyim. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız ben bilmiyorum. Bakın. Adımı değiştirmem için 4 gün 5 saat 57 dakika kalmış. 5 gün sonra ben yaparım sizin bu dediğinizi. Neyse video geri dönelim. Neyse arkadaşlar bir sonraki göreve geçelim. Bir arkadaşımız söyledi ki en Shelly'de maça gir. Eğer ultisiyle iki kişi öldüremezsen, yo iki bir yo ultisiyle iki kişi öldüremezsen 3 küçük kutu aç. Yani şu mavi kutular var ya ondan. Birisi de basarız o zaman. Shelly'nin ultisiyle. Shelly burada iyi gidiyor. Kaç kaç kaç, öleceğim öleceğim. Üf, olamaz ya, bu ne? İki görevde kaybettik. Bir şey daha yapmak olmuyor. Bakalım kaç jeton var. Ben bir 3 sandık açıp geliyorum artık. Arkadaşlar ben 3 küçük kutu aldım. Şimdi onları açalım. İnşallah bir şey verir ya. Bir şey dünüm verdi yani. Bu neydi? Poco'nun özelliği. Bir tane daha bir şey vermedi. Benim hiçbir şey vermedi. Aa, 3 elması. Arkadaşlar şimdiki görevimiz bayağı bir zor olabilir. Cezası yani. Bir maç yapacağız. Maçı yenemezsek bir tane acı biber yiyeceğiz. Hem de kamera açarak. Ben kamera açmak istemiyorum. Evde de biber yok zaten. Dışarıya çıkamıyoruz diye. Karantina bildiğiniz gibi. Evlerden çıkmaya izin vermiyorlar diye biberimiz yok bizim. Onun için şimdi oynayacağız. Bir kutuyu açalım. Şöyle bakalım. Bir şey vermedi. Üç elmas bu da iyi. Şimdi yenilmemeliyiz bu maçı. Yenersek görevi tamamladım. Eğer yenilirse kamerayı açmayıp ketçap yiyeceğim. Acılı ketçap. Bayağı bir acı arkadaşlar. Ben kendim yiyorum onu. Patates falan yedik işte.
Ben ona biraz sonra ölme, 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 ölme. Yaptım. Uuu, combo yaptım. Hemen oradan da Shelly'e. Brock burada ne yapıyor? Ha, anladım. Biri geldi işte onu öldürsün diye. Tamam, iyi. Ben ondan saldıracak. Şimdi burada ulti atabilir, ulti atabilir. Söyledim ya, ulti atabilir. Yenilmemeyiz arkadaşlar bu maçı. Yenilirsek yandık. B'ye verdi. B'ye ben saldırdım. Maşa'dan da Pam geliyor. Pam sen de gel. Dur, dur, dur. Bayağı bir iyi savunduk ama bizim Mortis AFK kaldı. Mortis oyna ya. Senin için yenilmek istemiyorum. Hiç oynamıyor. Hep oynadı. Oo, combo yaptım. Sen bir alayım. Tutamıyorum. Arkadaşlar yenilmek istemiyorum. Acı biber yemek istemiyorum. Yani acı ketçap. Kamera açıp göstermeyeceğim. Yüzümü göstermek istemiyorum. Ama ketçap yediğim sesi falan duyacaksınız. Ketçap falan gösterebilirim. Ben sözümün üstünde duran birisiyim. Yapacağım kendim. Öldüler orada. Neyse ben kendi saldırayım. Al sen bunu. Bunu da öldürecektim ki Pam beni öldürdü. Arkadaşlar bir iyi savunma kurdular. Ama bu maçı yenilmemeliyiz. Bir de burada iyi gidiyor. Ama video dışı iyi oynuyorum şimdi yok. Gel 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 gel. Öldürdüm onu. Yoksa bize zorluk çıkartabilirdi. Aşağıya gideceğim ben. Orada savunalım. Bunu bir uzaklaştırayım. Böyle yapacağım. Gelmesin. Uzaklaş. Sonrası bir gol yedik. Neyse. At bunu, at at. Oradan at. Yenildik. Söz verdiğim gibi ketçap yiyeceğim. Ben gidip ketçapı getirip geleceğim. Şimdi arkadaşlar böyle serinin devamını istiyorsanız yorumlar kısmına hashtag Saidingörevleri yazın ve video like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Ben gidip ketçapı alıp geleyim.
Arkadaşlar ketçapı getirdim. Şimdi yiyeceğim. Acı ya. Yedim neyse. Arkadaşlar video like atıp acı ya. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlar kısmına hashtag Saidingörevleri yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.